Merhabalar, isminiz Bege değil mi?
Benim adım Berkcan.
Peki Berkcan Bey, nasılsınız?
Kafamın içi darmadağın.
Neden?
Komik benim derdim.
Nedir derdiniz?
Hep bir dert, çek bir dert, sal bir dert.
Neyin derdi bu anlamadım.
Gecelerin nerede?
Berkcan Bey, şirketimiz size bir araç ve bir telefon sağlayacak.
Olmaz.
Bu sefer neden?
İki telefon.
Neden iki telefon istiyorsunuz ki?
Çünkü aklımı çeldi.
Berkcan Bey, biz sizi başka bir şubemiz için düşünüyoruz aslında.
Söyle bana neresi?
Çengel şubesi.
Çengele gidişten abi yolu.
Evet ama araç sağlayacağız size.
Çengele havası.
Merak etmeyin, şirketimizde yeteri kadar ısıtma var.
Çok yakışıklıyım.
He?
Yakışıklılar takılırmış. Çengelde.
Berkcan Bey, aslında tam size göre bir yerimiz var.
Neresi?
Kapı.
İki telefon bir.